Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Ee, iki tane kapalı sistem daha so- sorusu daha çözeceğiz. Sonra dersi sonlandıracağız. Ee, canlı yayın ilk vize derslerimiz böylelikle bitmiş olacak. Şimdi e, elektrik işi olan bir kapalı sistem sorusu var. Çeşitli varyasyonlarını görmek iyi oluyor kapalı sistemlerde. Bazen bu şekil soruyorlar, bazen yaylı soruyorlar vesaire. Ee, bize kütle verilmiş. Bize verilenleri yazalım arkadaşlar. Mass eşittir on iki kilogram. Başka e, saturated e, vapor olarak söylemiş. Saturated olarak söylemiş. E, P bir iki yüz kırk kilopaskalmış. O zaman T bir de T sat olacak arkadaşlar. T sat. E, U bir de yani şey olduğu için, kapalı sistem sorusu olduğu için e, iç enerjiyi kullanacağım bu sefer. U bir U G'ye eşit olacak. E, özgül hacim bir de öz, e, özgül hacim G'ye eşit olacak. Şimdi bunları tablodan çekebiliriz. Yukarı gelip yine e, bir arkadaş demişti ya, bunun da en sade e, formülü neydi? Onu bir yazalım. En üstte bunu yazarak da başlayabilirsiniz soru çözümüne. Şu arkadaşlar, hani işin olayı bu. Q bize verilmiş mi? Work mu verilmiş? Neyi bulmamız gerekecek? Ba- bakacağız şimdi soruya. Ee, bize yüz on voltluk bir e, voltaj geçtiğini söylüyor buradan. altı dakika boyunca. Ama amper verilmemiş, akım verilmemiş. Şimdi elektrik işini hesaplamamız için üç şeye ihtiyacımız var. Voltaj, akım, bir de saniye. Ee, bu soruda zaten bizden akım isteniyor. Yani işle alakalı bir soru işaretimiz var. İşi bulmamız lazım. Biz bu işten ampere ulaşacağız. Akıma ulaşacağız. Yani I diye gösterdiğimiz akıma ulaşacağız. Başka üç yüz kilojül heat is transferred diyor. O zaman şuraya üç yüz yazabilirim. Bakın verilmiş bize Q. Biraz hani farklı bir metotla sormuş soruda. Normalde nasıldır? Hani e, sınır işini vesaire bulabileceğimiz bize bazı hacim ve bilgileri verilir. Gideriz Q'yu buluruz. Bu sefer Q'yu vermiş, gidiyor amperi soruyor. Yani <laughs> gelebiliyor bu tarz sorular. E, Delta U'yu da başlangıç ve bitiş değerlerinden bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi bitiş değerimiz neymiş ona bakalım. Final temperature'ın yetmiş derece olduğu söyleniyor. Şimdi o zaman T ikiyi yazalım. T iki eşittir yetmiş santigrat derece. Başka ne kadar genleştiği vesaire bununla ilgili bir bilgimiz var mı? Constant pressure olduğu söyleniyor. O zaman P iki ifadesi iki yüz kırk kilopascal. Zaten hani piston herhangi başka bir yere bağlı değilse sabit hacimle, e, sabit basınçla genleştiğini söyleyebiliriz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu, e, şurada gö- görmüş olduğumuz ifadeleri tabloya giderek çekelim.
Ee, iki yüz kırk kilopascal tablosuna geliyorum. Sıcaklık burası. İn aşağı. İn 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 in. iki yüz kırk kilopascal. Abi yapmayın ya. İnterpolasyon yaptırmayın bize ya. iki yüz kırk kilopascal. Enerjimiz kalmadı interpolasyona. Şu, şu ikisinin arasında arkadaşlar, tamam mı? Ee, V G olarak alacak. U G olarak alacaktık. Yani şurada bir interpolasyon yapıp U G'yi çekeceğiz. Bakın U G. Şu ikisinin arasında bir değer olacak. Bir de V G'yi çekeceğiz. Bunu interpolasyonu yapıp dersi uzatmak istemiyorum. Direkt şuraya hazır olarak getireceğim. Ben yanlış şeye bakıyormuşum. Pardon beyler. Şunu sola alayım. Su tablosuna bakıyoruz ama elimizde olan şey e, soğutucu akışkan. O yüzden hataya düştük. Ben de dedim interpolasyon ne alaka yine. Şimdi yine interpolasyon çıkmaz inşallah. Basıncımız iki yüz kırk kilopascal. Geldim, tamam. iki yüz kırk kilopascal'da eksi beş nokta otuz sekiz derece. O zaman e, şurayı eksi yazalım. Hani istenmiyor ama biz yazalım. U G değerimizi hesaplay yazabiliriz buradan. U G değeri iki yüz yirmi yedi nokta on dört. E, V G değerimiz sıfır nokta sıfır seksen üç sekiz yüz doksan yedi. Şimdi burada e, kütle verilmiş. O zaman hacmi hesaplayabiliriz. Tamam, V biri hesaplayalım. V bir eşittir çarpı M bir. Bu şekilde miydi? M bir kilogram. Aynen. Buradan hesaplayabiliriz. on iki çarpı sıfır nokta sıfır seksen üç sekiz yüz doksan yedi. Buradan birinci hacmi hesaplayabiliriz. Hesaplayalım. on, çünkü sınır işini hesaplayacağım ya, oradan ihtiyacım olacak. sıfır sekiz üç sekiz doksan yedi eşittir. bir geldi arkadaşlar. Tam bir. bir metreküp. Ee, burada her şeyi bulduk. Sadece ikinci kısma geçtik şimdi. yetmiş derece iki yüz kırk kilopascal diyor. iki yüz kırk kilopascal'da doyma sıcaklığının üstündeysem demek ki şu an kızgın buhar seviyesine gelmişim. Ee, iki yüz kırk kilopascal sıfır nokta yirmi dört, aha şurası. yetmiş derece diyor. Şurası. Şöyle geldim. sıfır nokta yüz on üç. Şimdi V iki eşittir sıfır nokta yüz on üç on. U iki ise iki yüz seksen yedi nokta otuz altı. Tamamdır. Bu benim istediğim şeyler bunlar. Bir de hacim ikiyi hesaplayalım. Hacim iki için de M çarpı V ikiden bulabiliriz. on iki kilogramla on iki kilogramla şu tablodan çektiğim değeri çarpacağım. Neydi o? sıfır nokta on bir otuz bir eşittir diyorum. bir nokta üç yüz elli yedi geliyor.
Sıfırı koymayı koy unuttun ha.
Kanka o kendi algılıyor. Şöyle yazalım.
Tamamdır.
Eğer sıfır en başa koymadığında sıkıntı olmuyor. bir nokta üç yüz elli yedi e, metreküp diyebiliriz. Tamam. Şu anda e, her şeyi yazdık. Tek şu denklem kaldı. Denklemi yerine yazıp bilinmeyen ifadeyi çekeceğim. Bakın Q eksi work eşittir. E, delta büyük U. Delta büyük U'yu şöyle de yazabilirim. M çarpı yani kütle çarpı özgül iç enerjilerin farkı. Bakın burada büyük harfle yazıyorsam şu da büyük harfle yazılacak. E, birimi kilojül olacak. Şurası kilojül, kilojül, kilojül. Ama burada e, tablodan çektiğimiz değerin ifadesi kilojül bölü kilogram e, birimi. Bu ise kilogram. Kilojül bölü kilogramla kilogramı çarpıyorum. Şu ifadeyi elde ediyorum. O yüzden şunu karıştırmayalım. M çarpı delta U yapmayı unutmayalım. E, kütleyi biliyorum. Delta U'yu buradan hesaplayabilirim. Ama work'u ikiye bölmem lazım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Q gördüğüm yere şu aşağı indiriyorum. üç yüz yazıyorum bir. Kaybetmiş miydik? İçeri mi almıştık? İçeri almışız. O zaman pozitif yazıyorum. üç yüz. Sonra e, elektrik işini sistem üzerinde yapıldığı için bakın elektrik işi sistem üzerinde yapılıyor. O zaman eksi olarak yazacağım. Önce bir şuradaki eksiği koyalım. Eksi. W elektrik diyelim. Artı W sınır işi diyelim. Tamam mı? Eşittir M delta U diyelim. Şurayı da hatta e, nasıl diyeyim sayısal ifadeler yazalım. Sadece şu kısım kalsın sayısal olmayan. Kütlemiz on iki kilogram çarpı U iki neydi? iki yüz seksen yedi otuz altı eksi U bir neydi? iki yüz yirmi yedi on dört. Tamam. Şimdi elektrik işini nasıl hesaplayabiliriz? Arkadaşlar elektrik işinin formülü şudur. Ee, akım çarpı voltaj çarpı delta T. Akımı bilmiyorum. Onu bulacağım zaten. Voltajı biliyorum. yüz yirmi miydi? yüz on. Bir de altı dakika diyor. yüz on çarpı altı dakika altı çarpı altmış. Buradan kaç tane I olduğunu yazabiliriz. Kaç I varmış? yüz on çarpı altı çarpı altmış. Bu formülü ezberlemeniz lazım. otuz dokuz bin altı yüz I kadar jül var burada. Tamam, biz bunu kilojüle çevirmek için şöyle de diyebiliriz. otuz dokuz nokta altı I tane kilojül var. Yani şu formülü ezberlemek lazım. Bir de şunu da bilmek lazım. Bunun birimi jüldür. Yani buradan I çarpı V çarpı delta T'den gelen şey jül. Hani kinetik enerji farkında bir iki bine bölüyorduk ya.
Burada da aynı olay var işte. O yüzden bir bine böleceğiz. otuz dokuz nokta altı I tane kilojül var elektrik işimizde. Ama bir de negatif var başında. Çünkü sistem üzerinde yapılıyor iş. Sınır işi ise genleşme e, ayrı hesaplanacak. V boundary dediğimiz ifade sabit basınç olduğu için P çarpı delta V ile hesaplanır. Sabit basınç değerimiz kaç kilopascal? iki yüz kırk kilopascal. Onu yazıyoruz. Hacim farklı, farkları bir nokta üç yüz elli yediden bir çıkarırsak sıfır nokta üç yüz elli yedi metreküp. Pozitif mi negatif mi? Genişle, genişlemiş o zaman, yani genleş, genleştiği için pozitif bir hacim farkı var. Kilopascal'la metreküpün çarpımı arkadaşlar e, birimi kilojül olarak gelir. seksen beş nokta altmış sekiz kilojül. Tamam. Bunu pozitif olarak alacağım çünkü genleşiyor. Kendisi iş yapıyor. Burada ise negatif alacağım. Şimdi yukarıdaki ifadeyi tekrar aşağı getiriyorum. üç yüz diyorum. Eksi parantez içinde bakın eksi otuz dokuz nokta altı tane I var. Sonra artı seksen beş nokta altmış sekiz var. Kapattım burayı. Ee, on iki çarpı şu ifade var. Onu da yazalım neymiş? on iki, on iki çarpı iki yüz seksen yedi otuz altı eksi iki yüz yirmi yedi nokta on dört. Kapat. yedi yüz yirmi iki altmış dört. Buradan I değerini bulabiliriz arkadaşlar. I eşittir. Yine buraya çözdüreceğim. üç yüz diyorum. Denklem kurarak çözdüreceğim. Paranteze yazdım. Eksi otuz dokuz nokta altı I yerine X yazıyorum. Artı seksen beş nokta altmış sekiz diyorum. Kapattık burayı. Eşittir diyeceğim. yedi yüz yirmi iki nokta altmış dört diyorum. Shift'e basıyorum. Sol. E, bu e, hesap makinesi kullanımı da gösterebilirim dersten sonra isteyenler için. on iki nokta seksen dört. on iki nokta seksen dört amper. Bakalım doğru mu? Aynen on iki nokta sekiz. Bu şekilde hesapladık. Bir üzerinden geçelim sorunun. Q bize verilmişti. İş var ama iki tane iş çeşidi var. Biri elektrik işi, bir de pistona karşı yapılan, e, buradaki basınca karşı sabit basınçla yapılan genleşme sınır işi var. E, iç enerji farkları da kütle bize verilmiş. Kütle ile özgül iç enerji farklarını çarpımından bulabiliyoruz. E, tabii iç enerji okumaları için tablolarla uğraştık. Biraz o bizi yordu. O kadar. Soru bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Kapalı sistemler üzerine son sorumuzu çözeceğiz. Burada e, ideal gaz denklemleriyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hava e, içeride bir e, şaft işi yapılacak e, şekilde bir pervane dönecek. Piston silindir cihazımız var. İçeri bir ısı girişi var. Tek tek okuyalım bunları. Ne diyor? dört yüz kilopascal'da P bir dört yüz kilopascal olacak şekilde T bir on yedi dereceymiş başlangıç değerlerimiz. External electric motor. Şimdi buraya bir elektrik motoruyla e, dışarıdan bir enerji aktarımı var. Yani içeriye iş yapılıyor. yetmiş beş kilojül bölü kilogramlık iş yapılıyor. Yani buna şöyle diyebilirim. E, elektrik motor. Bakın burada bölü kilogram dediği için şimdi şöyle formülü göstereyim. Q büyük Q eksi büyük work eşittir büyük delta U ile gösteriliyor ya. Aynı zamanda bunların hepsinin kütleye bölünmüş hali şudur. Küçük Q eksi küçük work, yani küçük şöyle omega gibi gösterilen W eşittir küçük delta U, yani e, özgül iç enerji. İşte bu bize şunu vermiş. Şuradaki değeri vermiş. Yani W'yu vermiş. E, W shaft'ı vermiş. Küçük W shaft. E, burada havanın kendisi mi bu işi yapıyor, burayı döndürüyor, yoksa aksine biz dışarıdan elektrik bağlayıp mı döndürmüşüz? Dışarıdan içeri bir enerji aktarımı var. Sistem üzerinde iş yapıldığını gösterir bu. O zaman eksi koyacağım başına. Elektrik işinde de hatırlarsanız eksi koymuştuk. Diyor ki bu proses esnasında aynı zamanda ısı da transfer ediliyor içeri. Constant air temperature dediği için e, sıcaklık sabit kalacak. Yani izotermal bir işlem var burada. T bire eşit ki o da kaç derece? on yedi derece. E, gerekli ısı transferini hesapla diyor. Isı transferini hesaplayalım. Q'nun ne olduğunu hesapla diyor. Şimdi Q eksi ama kilojül bölü kilogram olarak hesapla diyor değil mi? Aynen. Heat transfer in kilojül bölü kilogram. O zaman küçük Q'yu soruyor bu. Küçük Q eksi work eşittir delta U. Ee, şey olduğu için şimdi bu e, delta U dediğimiz şey arkadaşlar ideal gazlar için C V çarpı C V çarpı delta T'ye eşittir. Bakın delta T, yani sıcaklık farkı olmadığı için e, ideal gazlarda sıcaklığa bağlıdır e, iç enerji. E, sıcaklıkta değişik, değişiklik yoksa o zaman burası komple sıfırdır. O zaman şunu çıkartabiliriz biz. E, izotermal kalıyorsa, yani sıcaklık değişimi yaşanmıyorsa ve iç enerjide hiçbir değişiklik yoksa o zaman dışarıdan gelen ısı eşittir yapılan iş. Şöyle bir şey oluyor. Yani bu şekilde bir e, ifade elde etmemiz gerekiyor. Şimdi bu soruda e, ince bir yine kelime detayını kaçırmışız. Triple diyor. Diyor ki bu işlem şuna kadar devam ediyor. E, hacmimiz üç katına çıkana kadar. Triple kelimesinden anlıyoruz üç katına çıktığını. E, şu en son ifadeyi çizelim. Şurası sıfır tamam ama Q var. Eksi work dediğimiz şey bir shaft work'u var. Tamam mı? Shaft. Bir de e, boundary sınır work, e, şeyimiz var. Sınır işimiz var. Toplamları bunların sıfır olacak. Şimdi shaft'ı biliyorum. Q'yu hesaplayacağım. Work boundary'yi hesaplamam lazım. Küçük work boundary dediğimiz şey e, şöyle hesaplanabilir. P çarpı delta e, özgül hacimle hesaplanabilir. Normalde hani hacimle yapıyorduk ya. Hacimi kütleye bölersek de şöyle özgül hacimle hesaplanabilir ama sabit basınç değil arkadaşlar. Sabit basınç olmadığı için integral kullanmam gerekecek. Bakın ilk defa integral kullanacağız burada. Bunun e, formülü şudur aslında. Şöyle yazalım. Büyük work boundary şuna eşit. İntegral work bir, e, volüm birden volüm ikiye P D V. Bunu hepsini M'e bölersem bir bölü S ile çarparsam şöyle şu x gibi oluyor. bir bölü S yaparsak özgül iş, yani work boundary, küçük work boundary eşittir. Ee, burada hacimi e, kütleye böldüğümde özgül hacim olacak. Yani şöyle bir şey elde edeceğim. Özgül hacim birden özgül hacim ikiye P D V. Şimdi ben bu e, sabit basınçlı olmadığı, olmadığı için bunu direkt dışarı çıkaramıyorum. Peki nasıl, ne yapabilirim arkadaşlar? Şöyle yapacağım. E, P V eşittir R T denkleminden bir e, fonksiyon elde etmem gerekiyor. Yani P'nin V'ye göre nasıl değiştiğinin fonksiyonu. Ki bu da R T bölü V'dir arkadaşlar. R T bölü V. E, şunu bir bir olarak da alabiliriz. Şuraya yazacağım. E, pardon. R çarpı T. Tamam, T sabit, R de sabit ama bu V'yi değişken olarak alıp integral alacağım. Yani şöyle yapıyoruz. Sınır işi eşittir. Başlangıç e, özgül hacimimiz şimdi e, tablodan çekerdik eğer ki su olsaydı. Bunun özgül hacimini yazamıyorum. E, çünkü niye yazamayayım ki? Yazarız aslında. <laughs> Yazarız abi. Dur, özgül hacimini hesaplayacağız. Şuradan gideceğiz. V bir eşittir R T bölü P bir. Tamam mı? Buradan hesaplayabilirim. Birini hesaplasak sadece yetiyor. Şu şey ifadeyi yazabiliriz. V bir V iki yazmışız ya. Hacim üç katına çıktığı için üç çarpı V bir yazabilirim şuraya. Tamam, hani bazı kolaylaştıran ifadeler var soruda. Onlar kafamda toparlayamayınca kafa karışıyor biraz. V biri buradan hesaplayabilirim. sıfır nokta iki yüz seksen yedi çarpı sıcaklık. Sıcaklık değerimiz sabit değil. yirmi yedi, on yedi dereceydi. on yedi artı iki yüz yetmiş üçten e, burası iki yüz doksan Kelvin gelir. Bölü pressure bir kaçtı arkadaşlar? dört yüz kilopascal. Eşittir diyorum.
Çarpı iki yüz doksan bölü dört yüz eşittir sıfır nokta iki yüz sekiz. Şimdi burada bilmediğim hiçbir şey yok. R T bölü V'yi de sayısal olarak hesaplayalım. T zaten sabit, e, hatırlayacağınız üzere sıfır nokta iki yüz seksen yedi ile iki yüz doksan Kelvin olan sabit basıncı çarparsam seksen üç nokta yirmi üç bölü V şeklinde bir fonksiyon oluşacak. Şimdi gelin şeyi çözelim, integrali çözelim. V B eşittir sıfır nokta iki yüz sekizden üç çarpı sıfır nokta iki yüz sekize kadar P gördüğüm yere artık seksen üç bölü yirmi üç bölü V yazabilirim. Burada bir integral almam gerekecek. Yani dışarıya sabit olarak çıkamıyor değişken olduğu için. sıfır nokta iki yüz sekiz. Yukarı geldim. üç çarpı nokta iki yüz sekiz seksen üç nokta yirmi üç bölü x diyeceğim. V gördüğüm yere eşittir diyeceğim. doksan bir nokta kırk dört. doksan bir nokta kırk dört kilojül bölü kilogram. Bunları yerine koyarsam Q çıkacak zaten. Q eksi workshaft dediğim yere negatif, başına bir daha negatif gelecek. Çünkü içeri iş yapılıyor, aktarılıyor. yetmiş beş kilojül bölü kilogramda. O zaman eksi yetmiş beş geliyor. Burada pozitif bir iş var. Artı doksan bir arkadaşlar. Sonra eşittir karşı taraf sıfırda hatırlarsanız bakın. Eşittir sıfır olacak. O zaman buradan direkt Q eşittir doksan bir kırk dört eksi yetmiş beş olacak. on altı kırk dört, on altı nokta kırk dört kilojül bölü kilogram. Geldim yukarıya, kontrol ettim, aynı. Doğru. Böylelikle arkadaşlar soruları komple tamamlamış olduk. Bu soru zor bir soru, güzel bir soru. Baştan bir alıyorum. Başlangıç değerlerimiz basınç ve sıcaklık olarak bize verilmiş. Şu şekilde e, bildiğim, yani normal hep alışkın olduğum e, iç e, nasıl diyeyim birinci yasayı kütleye bölerek şu hale getirdim ki bu da kullanılıyor. Bu da çoğu zaman kullanılıyor kapalı sistem sorularında. Eğer ki bize kütle verilmezse bu formattan geliyor. Kütle verilmemiş, hatta bölü kilogram formatında o başlatmış işi, o zaman ben de öyle devam ettireceğim. Şaft işi bana verilmiş. Ee, baş, izotermal olduğu, sıcaklığın değişmediği söyleniyor. Ya aslında soruyu en başta doğru okusaydık uzatmayacaktık bu kadar. Mesela şu V bir üç çarpı V bir olaylarını da soruda söylemiş bize. V iki eşittir üç çarpı V bir mesela bunları söylemiş. Sonra buraya geldim. Sıcaklığın değişmediği için şurayı sıfır olduğunu gösterdim. Sonra e, geriye e, sınır işini, zor olan kısmı sınır işini hesaplamak kaldı. Orayı da izotermal bağlantılardan P V'yi, daha doğrusu basıncı hacme bağlı bir denklem olarak yazmak. Yani şurayı yazabilirsek tamam. Gerisi integral alıyorsun ve Yerine yerleştirdiğimizde ısıyı, ısı geçişini hesaplamış oluyoruz. Arkadaşlar birinci vize için hazırladığımız videolar bu dönemlik bu kadardı. Herkese sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.